Hi, Cedric. Hi, Cedric.
Merhaba arkadaşlar, Türkiye'nin en yavaş büyüyen kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte mistik sandığı açacağız. Arkadaşlar bugün e, köpek balığı setini çıkartmaya çalışacağız. Bakalım Selçuk kardeşim de bunu başarmaya çalışacağız. Takipçim Selçuk bana abi şu şekilde aç diyecek ve ben o şekilde açacağım. Yani onun yönlendirmesiyle birlikte açacağım. Arkadaşlar kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayınız. Sizleri seviyorum. Sizlerle birlikte video çekmem için kanalımıza abone olunuz, beğenmeyi unutmayınız. Sıradaki yönlendirmeleri sizlerle birlikte de yapabilirim. Bunun için takipte kalınız arkadaşlar. Discord kanalımıza kayıt olmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. İyi seyirler. Selçuk şimdi senin taktiğinle başlayalım, tamam mı?
Tamam abi.
Öyle şimdi bakalım.
Abi şimdi kaska gel.
Evet. Kaska geldim şimdi.
Üstüne balıkçı seti giy. Hani şu heh.
Evet.
Sonra kedi, hani şu kedi başlığı var ya, onu tekrar giy.
Tamam.
Ee, şimdi aç. Ama açmadan önce e, şimdi açmadan önce tekrar bir set giy.
Hangi? Tekrar köpek balığı seti giydim.
Evet. Şimdi e, e, beş saniye say, öyle aç.
Onlu mu açayım, beşli mi açayım?
Onunla aç abi. Net çıkar ama.
Evet arkadaşlar şimdi onlu olarak deniyoruz. Selçuk taktiğiyle. Oha!
Abi, abi biliyorum ben bu işi.
Oha! Selçuk tek attık.
Abi ben biliyorum bu işi ya. Biliyorum abi. Abi ben biliyorum bu işi.
Oğlum bir video nasıl tek atabiliriz yani? Böyle bir taktik nasıl olabilir yani?
Abi ben biliyorum. <laughs>
Yani ilk iki yüz U C'de bunu nasıl çıkartabiliriz yani? Ya ben
Tamam abi.
benimle bu taktiği paylaştığın için teşekkür ederim.
Bir şey değil abi.
Yani direkt bir onu da bunu çıkartabildik yani.
Evet abi. Şimdi bir tane daha taktik var abi.
Evet.
Şimdi abi balıkçı seti giy.
Bu devam edelim mi sence?
Onu
Yoksa biz zaten bunu çıkartmak istiyorduk. Bunu çıkarttık.
Ay yok, ha tam doğru. Kedi seti giy abi. Hani altta beyaz bir şey var ya, onu giy. Abi benim taktiklerim oluyor ama.
Onu daha basalım yani o zaman.
Tamam abi. Bir tane beyaz set giy onu. Aynen onu giy. Alttaki ejderha kafasını giy.
Tamam.
Yandaki seri katil setini giy.
Seri katil sesi.
Ha yandaki.
Tamam.
Aynen. Şimdi emoji bitsin öyle aç onu.
Bitti. Onu vuruyorum.
Aç. Vur.
Hadi. Ah be, olmadı.
Olmadı.
Bir tane tekli açalım mı abi?
Evet, tekli basayım.
Ah be. Abi ama ilk baştakini ben nasıl tutturdum?
Zaten şu anda öylesine basıyorum.
Abi tek... Abi, Oo! Abi sen tekli taktiğimi söyleyeyim mi?
Bir dakika bakayım. Bu neymiş? Korkunç Scarlet. Şunları alalım.
Abi ama tekli şeyim net tutar, onu güveniyorum.
İki.
Abi tekli taktiğimi söyleyeyim mi?
Bir dakika, hemen şunları da şey yapalım. Tekli taktiğimi söyle onu da.
Abi, e, ş- abi şimdi en alttaki o şu kız kombinine gel.
üç oldu. beş. beşte bitiriyoruz kafalıkta.
Tamam.
Kafalığı da alıyoruz.
Tamam abi. En alttaki kız seti var ya hani garson seti, ona gel.
Evet. Şu mu?
Ha bu ha bu da olur, bu da olur. Ee, abi üstüne bir tane kask giy.
Hangi kaskı giyeyim?
Fark etmez abi.
Şu.
Aynen abi.
Tamam.
Şimdi e, kaskı seviye biri al.
Aldım.
Şimdi abi orada bir tane garson seti var ya hani kısa böyle. Onu giy.
Şu mu?
Aha. Abi beş saniye bekle. bir, üç, dört, beş aç. Abi gelmedi bence.
Ah be.
Abi ama ilk baştakini nasıl tutturdum ya?
Sen bile şaşırdın değil mi?
Ha, ama o taktiği ben kendim yaptım.
Ben bile ben, ben
Abi yayın, yayınlayacak mı abi?
Evet.
Tamam abi. Abi benim için bir tane onu açalım mı?
Tamam, açalım. Senin için bir yolunu açalım.
Bak net gelecek ama. Hissettim böyle. İçimden geçiyor gelecek de. Gelmedi.
Gelmedi be. Sadece e, iki tane kırmızı başlığımız kaldı.
Tamam abi. Ben de güzel bir şey geldi zannettim az önce. Ben hani bir ses geldi ya.
Evet. Bazen bizi şaşırtabiliyor MYTHIC Forge.
üç tane ödül havuzu. Avantajları zaten ş-, almışız. Şöyle tekli gidelim.
Ya böyle hiç umursamadığımız zaman bir tane set çıkacak. Bak bir, iki, üç. <laughs>
Aslında burada on ya bak gördün mü?
Aynen.
Sıfırladı tekrardan bunu. Son bir tane kaldı.
Bak bir açtık. Abi klasik sandık bence bayağı oldu. Açalım onları da.
Yok, onları başka bir videoda.
Ha tamam abi. Abi bir vermesi yok mu teklide?
Artık ver yani, değil mi?
Yani bayağı hoca bastın. Dur abi. Şimdi beyin hücrelerimi deniyorum. bir, iki, üç, dört, beş.
Evet. Son.
Açtın geldi. Açtın geldi.
Hadi bakalım. Ver bir tane daha be.
Abi ama ilk baştakini ben nasıl tutturdum? Hala onun şokundayım.
<laughs> Ben de onun şokundayım. Evet arkadaşlar. Kafalığı da alalım.
Abi bu taktiği paylaşacak mısın?
Tabii ki.
Takipçimin taktiğiyle set çıkardık.
Evet. Kıyafetimizi de giyelim arkadaşlar.
Oy ama güzel üstü.
Hemen bir tane buna çanta ayarlayalım.
Güzel olur bence.
Evet arkadaşlar. Bugün Selçuk'la birlikte köpek balığı dalgıç kıyafetimizi çıkarttık. Direkt ilk iki yüzle çıkarttık arkadaşlar bunu. Direkt bastık ve geldi. Selçuk, sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Abi ne bileyim.
Tek attık yani benim taktiğimle.
Arkadaşlar önermek istediğim bir konu var mı?
Arkadaşlar e, kanala abone olun, beğenin. Daha video aç, yani kutu açılımları gelecek. Klasik sandık açacağız.
Evet arkadaşlar, Selçuk'un dediği gibi birçok video gelecek. Artık sizlerle birlikte bu videoların sonunu getireceğiz. Arkadaşlar kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayınız.
Evet abi.
Sizleri seviyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Artık Selçuk'un taktiğini siz uygulayın. Ve dönüşlerinizi alta yorumlara bekliyoruz arkadaşlar. Sizle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kendinize cici bakın arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.